Değerli öğrenciler, bu dersimizde İslam Devleti'nin dört halife dönemini işleyeceğiz. Dört halife dönemi altı yüz otuz iki altı yüz altmış birli yıllarda yaşanmıştır. Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra onun kurmuş olduğu İslam Devleti başsız kalmış. Bunun üzerine Hazreti Muhammed'in peygamberlik görevi dışındaki görevlerini üstlenecek bir devlet başkanına ihtiyaç duyulmuştur. İslamiyet'i koruyacak ve devlet başkanlığı görevini üstlenecek olan bir halifenin seçilmesine karar verilmiş. Hazreti Muhammed hastalandığı zaman Hazreti Ebubekir'i imam olarak görevlendirmişti. Bu nedenle Hazreti Ebubekir'in İslam Devleti'nin başına geçmesi kararlaştırıldı. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemleri olarak tanımlanan dört halife devri, halifelerin seçimle iş başına geldiği bir devirdir. Dolayısıyla bu dönem İslamiyet'in, İslam Devleti'nin demokratik bir dönemi olarak da tanımlanır. Hazreti Ebubekir devri altı yüz otuz iki altı yüz otuz dörtlü yıllar arasında toplamda iki yıl süren bir devirdir. Müslümanlar tarafından Hazreti Peygamber'in ölümünden sonra halife olarak seçilen ve İslamiyet'in ilk halifesi Hazreti Ebubekir'dir. Hazreti Muhammed'in ölümünden hemen sonra iş başına geldiği için Hazreti Muhammed'in ölümüyle ortaya çıkan iç sorunlarla uğraşmak zorunda kalmıştır. Hazreti Ebubekir döneminde dinden dönmek isteyenler, İslam'ın bazı hükümlerini reddedenler ortaya çıkmıştı. Hazreti Ebubekir önce dinden dönenlerle mücadele etmiş, onları e, İslam'a yeniden bağlayarak onları ikna etmiş. Yalancı peygamberler ortaya çıkmış, onları ortadan kaldırmış. Daha sonra da İslam'ın bazı hükümlerini reddeden kabilelerle uğraşmıştır. Bu kabileler özellikle zekat verme kuralına itiraz ediyorlardı. Hazreti Ebubekir onları da ikna ederek İslamiyet'i dağılma tehlikesinden kurtarmıştır. Böylelikle İslam Devleti'nde hem dini hem de siyasi yönden birliği sağlamıştır. İşte bu dönemde yapılan mücadeleler, yani dini ve siyasi yönden yap-, birliğin sağlanması için yapılan mücadeleler Ridde savaşları olarak adlandırılmıştır. Hazreti Ebubekir İslamiyet'e bir diğer katkısı da Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bir araya toplayarak Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmesidir. Yani mushaf olarak Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bir araya getirilmiştir. Ee, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri dağınık bir halde olduğu için zamanla kaybolabilirdi. E, Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen hafız dediğimiz insanların da e, az önce anlattığımız iç mücadeleler sürecinde bazılarının şehit olması, bazılarının vefat etmesi Kur'an-ı Kerim'in aslının kaybolması tehlikesini ortaya çıkarmıştı. E, böylesi bir durumda Kur'an-ı Kerim'de değişiklikler ortaya çıkabilirdi. Hazreti Ebubekir bu durumu önlemek amacıyla, yani Kur'an-ı Kerim'in değişmeden kalabilmesini sağlamak amacıyla kitap haline getirilmesine önem vermiş ve böyle bir çalışma yapmıştır.
İç isyanlar bu dönemde bastırıldıktan sonra sıra İslam fetihlerine gelmişti. İslam devletinin karşısında kuzeyinde biri Bizans, diğeri de kuzeydoğuda Irak ve İran topraklarında olmak üzere iki büyük düşman devlet vardı ki İran'da da oldukça güçlü bir devlet olan Sasaniler vardı. Yani Arap Yarımadası'nın kuzeyi iki güçlü devletle sarılmıştı. Hazreti Ebubekir fetih hareketlerini İran ve Bizans imparatorluklarının güney sınırları arasında kalan bölgeleri ele geçirmek şartıyla, amacıyla başlattı. Önce Halid bin Velid Irak seferi için ordu komutanlığına atandı. Irak seferinin başarıyla sonuçlanmasından sonra da Suriye üzerine sefere çıktı. Sefer düzenlendi. Ecnadeyn Savaşı ile Bizans kuvvetleri mağlup edildi. Şam kuşatıldığı sırada Hazreti Ebubekir vefat etti. Ecnadeyn Savaşı ile Suriye toprakları, Suriye'nin kapıları İslam ordularına açılmıştır. Suriye'nin fethi için ilk adım atılmıştır. Ancak bu süreçte Hazreti Ebubekir vefat etmiştir. Hazreti Ebubekir İslamiyet'i kabul eden ilk Müslümanlardan birisidir. İlk dört Müslümandan birisidir. İslam tarihinin önemli, çok önemli şahsiyetlerinden birisidir. Hazreti Muhammed'le birlikte İslamiyet'in yayılmasına ve korunmasına çok büyük katkıları bulunmuştur. Halifeliği döneminde de özellikle İslam devletinde dini ve siyasi birliği sağlayarak, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin bir araya getirilmesini sağlayarak İslamiyet'i ve Müslümanları dağılmaktan korumuştur. Şimdi bununla ilgili örnek bir soru. Hazreti Ebubekir ile ilgili bilgi vermiş. Bu durum Hazreti Ebubekir dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisini gösterir diye sormuş. Hazreti Ebubekir döneminde Arabistan toprakları dışına seferler düzenlenmiştir. Suriye'nin fethi sırasında Bizans'ta altı yüz otuz dört yılında yapılan Ecnadeyn Savaşı ile Suriye'nin kapıları Müslümanlara açılmıştır. Bu durum hangisini gösterir diye arıyoruz. Bakalım. İslam ordularının askeri açıdan güçlendiğini. Evet, Bizans'la altı yüz otuz dört yılında ki Bizans o dönemin en güçlü devletlerinden bir tanesidir. Ee, o kadar güçlü Bizans'la böylesi bir savaş yapılmış ve Suriye'nin kapıları Müslümanlara açılmışsa demek ki e, İslam orduları askeri açıdan güçlenmişler ve önemli bir başarı kazanmışlar. Bu seçeneğe ulaşıyoruz. Sorumuzun doğru cevabını bulduk. Diğer seçenekleri görelim. İslam medeniyetinin kültürel açıdan geliştiğini, yukarıda kültürel bir gelişmeden bahsetmemiş. Halkın halife seçiminde etkili olduğundan da bahsetmemiş. Bizans'ın Arap Yarımadası'nda etkili olduğunu yukarıda söylemiyor. Suriye üzerine sefer düzenlenmiş. Suriye'nin kapıları e, İslam ordularına, Müslümanlara açılmış. Demek ki Bizans Suriye'deymiş, Arap Yarımadası'nda olduğunu biz bu bilgilerden çıkaramıyoruz. Bunu da eledik. Baharat yolunun kontrolünün İslam dünyasına geçtiğine dair de yukarıda bir bilgi yok. Bunu da eledik. Dediğimiz gibi sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.
Hazreti Ömer devriyle devam edelim. Hazreti Ömer devri altı yüz otuz dört altı yüz kırk dörtlü yıllar arasında e, toplamda on yıl süren bir devredir. Hazreti Ebubekir'in vefat etmesinden sonra halifelik makamına Müslümanların ileri gelenleri tarafından Hazreti Ömer seçilmiştir. Hazreti Ebubekir devrinde iç sorunlar halledilmişti ve İslamiyet'in ve Müslümanların dışa açılma siyaseti başlamıştı. Hazreti Ömer bu siyaseti uygulayarak fetih hareketlerini yoğunlaştırarak sürdürmüştür. Önce Bizans yenilgiye uğratılarak Suriye ve Filistin alınmıştır ki e, Filistin'in alınmasıyla kutsal toprak Kudüs'te İslam Devleti'nin egemenliğine girmiştir. Ayrıca Şam ticaret yolu da Müslümanların eline geçmiştir. Daha sonra Sasanilerle savaşılarak İran ve Irak fethedilmiştir. O dönemin en güçlü devletlerinden birisi olan Sasani Devleti yıkılmıştır. Ki Sasani Devleti'nin yıkılmasıyla İslam Devleti Orta Asya Türkleriyle de komşu olmuştur. Hazreti Ömer zengin bir ülke olan Mısır'ı ele geçirmeye hazırlanmış. Mısır, Bizans egemenliği altında olan güçlü bir devlet, güçlü bir bölgedir. Amr bin As komutasındaki İslam orduları Mısır'ı fethetmişler. Daha sonra Libya'nın bazı bölgeleri de alınarak o bölgede oldukça kalabalık olan Berberi kabileleri de Arap egemenliği altına, yani İslam Devleti'nin egemenliği altına alınmıştır. Sınırlar böylelikle oldukça genişlemiştir. Hazreti Ömer devrinde sınırların bu şekilde genişlemesine ve fetihlere bağlı olarak, fetihlere paralel olarak e, kurumsallaşma faaliyetleri de atılmıştır. Bu doğrultuda devletin kurumsallaşması doğrultusunda ülke vilayetlere ayrılarak başlarına merkezden valiler atanmıştır. Ülkenin yönetim birimlerine ayrılması gibi bir durum söz konusudur. Ayrıca adalet sistemi için illere e, hakim, savcı, yargıç konumunda bulunan adalet sisteminin yürütücüsü olan kadılar atanmıştır. İllerde valilerin yanına atanan bu kadılar e, valilerden bağımsız hareket etmişler. Doğrudan halifeye bağlı kalmışlar ve hukuku uygulamışlardır ki bu da yargının bağımsız olduğunu bize gösterir. Ayrıca Beytül-Mal denilen devlet hazinesi kurumsal bir hazine oluşturulmuştur. Divan teşkilatı oluşturularak danışma meclisi ortaya çıkarılmıştır. Sınırlarda fetih amaçlı garnizonlar yani askeri yerleşimler kurulmuştur. İkta sistemi uygulanmaya başlanarak toprak ve toprağa bağlı olarak asker yetiştirme sistemi uygulanmaya başlanmıştır. Ayrıca askeri amaçlarla posta teşkilatı kurularak orduların fetihleri yakinen takip edilmiştir. Şimdi bununla ilgili örnek bir soru. Hazreti Ömer döneminde İslam Devleti büyük yönetim birimlerine ayrılmış ve illerin yönetiminden emir adı verilen askeri valiler sorumlu tutulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu uygulamaların nedeni olarak gösterilebilir diye sormuş. Ne olmuştu? Ülke büyük yönetim birimlerine ayrılmıştı. İllerin yönetiminde emir adı verilen askeri valiler atanmıştı.
Bunun nedeni nedir? Arap kabileleri arasında İslamiyet'in yayılması değildir bunun nedeni. Ki Arap kabileleri arasında İslamiyet Hazreti Peygamber devrinden itibaren yayılmaya başlanmıştı. Bu değil. Merkezi yönetimde başkanlık sisteminin uygulanması da değil bunun nedeni. E, kaldı ki halifeler seçimle iş başına gelecektir. Yani merkezi yönetimde halife var ve başkanlık sistemi var diye ülke askeri e, valilerin yönettiği vilayetlere ayrıldı gibi bir yargıya elbette ulaşamayız. İslam devletinin sınırlarının hızla genişlemesi. Cevabımızı bulduk. İslam devletinin sınırları hızla genişleyince ülke yönetimi kolaylaştırmak amacıyla ve devlet otoritesini sağlamak amacıyla idari birimlere, büyük illere ayrılmış. Bu illerin başına da doğrudan merkezden atanan askeri valiler görevlendirilmiştir. Bu durum tamamen İslam devletinin sınırlarının genişlemesiyle ilgili bir durumdur. O halde sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Diğer seçenekleri görelim. Müslümanlar arasında iç çatışmaların ortaya çıkması değildir bunun nedeni. Dediğimiz gibi sınırların genişlemesi sonucunda oldu. Arabistan'da siyasi birliğin sağlanmasına öncelik verilmesi. Arabistan'da siyasi birlik Hazreti Muhammed döneminde büyük ölçüde sağlanmış. Hazreti Ebubekir döneminde çıkan karışıklıklar ve ayrışmalar da halledilmişti. Siyasi birlik sağlanmıştı. Bu dönemde böyle bir sorun yok. O yüzden bunu da eledik. Dediğimiz gibi sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Ve Hazreti Osman devri. Hazreti Osman devri Hazreti Ömer'in şehit edilmesinden sonra Müslümanların ileri gelenleri tarafından Hazreti Osman'ın e, halife olarak seçilmesiyle başlamış. Toplamda on iki yıl sürmüştür. Bu dönem genel olarak fetihlerin olduğu ancak daha sonra da karışıklıkların olduğu e, iki ayrı dönem olarak değerlendirilebilir. Önceleri Kuzey Afrika'da fetih hareketleri hızla devam etmiş, Trablus ve Tunus fethedilerek pek çok ganimet ele geçirilmiş, İslamiyet o bölgelere yayılmıştır. Hazreti Osman ilk İslam donanmasını oluşturmuş, artık İslam devleti denizci bir devlete de dönüşmeye başlamıştır. Hatta bu donanma Kıbrıs'ı fethetmek üzere harekete geçmiş. Kıbrıs'ı fethetmekteki amaç ise Doğu Akdeniz'in Mısır ve Suriye sahillerinin limanlarının güvenliği sağlanmasıdır. Bu amaçla Kıbrıs fethedilmek üzere donanma harekete geçilmiş ve nihayetinde Kıbrıs fethedilmiştir. Kıbrıs'ın Müslümanların eline geçmesiyle Bizans açısından Anadolu'nun güney ve batı sahilleri tehlikeye düşmüştür. Yani Bizans'ı güneyden sıkıştırmaya başlamıştır İslam donanması. Bizans Kıbrıs'ı kurtarmaya çalıştıysa da başarılı olamamış. Hatta Müslümanlar bir süre sonra yine deniz seferleriyle Rodos'u ele geçirmişler. Yani karada güçlü olan İslam orduları artık denizlerde de varlıklarını güçlü bir şekilde göstermeye başlamıştır.
Hazreti Osman döneminde Orta Asya sınırlarında Türkistan'a kadar gidilmiş ve Türklerle Müslüman Araplar arasında yavaş yavaş çatışmalar başlamıştır. Ayrıca Kafkaslardaki Hazar Türkleri ile Hazar Devleti ile İslam orduları arasında Belencer Savaşı yapılmıştır altı yüz elli iki yılında ki Belencer Savaşı Müslümanlarla Türkler arasında yapılan ilk savaş olma özelliğine de sahiptir. Hazreti Osman'ın fetihleri dışında İslamiyet'e bir diğer katkısı da Hazreti Ebubekir döneminde e, kitap halinde birleştirilen, yani bir araya getirilen Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini kitap halinde çoğaltmak olmuştur. altı yedi nüsha çoğaltılarak Kur'an-ı Kerim e, İslam Devleti'nin belli başlı illerine, önemli merkezlerine gönderilmiştir. Oradan Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i yakinen okumaları sağlanmış. Böylelikle Kur'an-ı Kerim'in farklı okunuş şekillerinin ve bunun sonucunda da farklı anlamların ortaya çıkması önlenmiştir. Yani Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim'in aslı korunmuş. Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i aslından öğrenmelerini sağla, öğrenmeleri sağlanmış ve Kur'an-ı Kerim'in farklı okunuş şekillerinin ortaya çıkması Hazreti Osman döneminde önlenmiştir. İslamiyet öncesi e, yaşanmış olan kabile çekişmeleri Hazreti Osman döneminde yeniden başlamıştır. Bunda Hazreti Osman Kureyş kabilesinin Emevi soyuna, ki Emevi soyu Kureyş kabilesinin güçlü soylarından bir tanesidir. Emevi soyundan olan kişileri daha çok görevlere getirmesi, kendi soyuna öncelik tanıdığı gibi bir fitnenin yaşanmasına neden olmuştur. Bu durum devlet otoritesinin zayıflamasına ve ülkede iç çekişmeler ve isyanlara neden olmuştur. Hazreti Osman bu isyanlar sonucunda karşıtları, muhalifleri tarafından evinde Kur'an-ı Kerim okurken şehit edilmiştir. Şimdi bununla ilgili örnek bir soru. Hazreti Osman, Kureyş kabilesinin Emevi soyundandır ve görevde olduğu müddetçe kendi soyundan kişileri iş başına getirmiştir. Bu politikada İslamiyet öncesindeki kabile çekişmelerinin yeniden başlamasına yol açmıştır. Bu durumun İslam Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir. Yani ne olmuş? Hazreti Osman döneminde e, Hazreti Osman kendi soyundan olan, yani Emevi soyundan olan kişileri daha fazla göreve getirmiş. Bu politikada kabileler arasında çekişmelere neden olmuş ki Hazreti Osman'a kabilecilik yapıyorsun gibi bir ithamda da bulunulmuştur. E, ve İslam ülkesinde böylesi karışıklıklar ortaya çıkar, çıkmıştır. E o zaman hangisine ortam hazırlar bu durum?
Halifeliğin saltanata dönüşmesine mi? Ee, elbette hayır. Halifelik bu dönemde saltanata dönüşmemiştir. Daha sonra saltanata dönüşecektir. Devletin sınırlarının genişlemesine e, olmaz. Yukarıda bir karışıklıktan bahsediyoruz. Çekişmelerden bahsediyoruz. Böyle bir durumda fetihler tam aksine duracaktır. Devletin kurumsallaşması da bu sorunun bir sonucu olamaz. E, ne olmuş? Toplumsal karışıklıklar görülmüş. İslam ülkesinde kabileler arasında çekişmeler yeniden başlarsa demek ki toplumsal karışıklıklar var. Yani kabile çekişmelerinin yaşanması toplumsal karışıklıkların görülmesine neden olmuştur diyebiliyoruz. O halde sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Akdeniz ticaretinin gerilemesiyle de yine bir ilgisi yok. İç sorunlar yaşanıyor. Doğrudan dış ticaretle alakalı bir durum söz konusu değildir. Bunu da elemiş olduk. Ve Hazreti Ali devri. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra İslam devleti bir süre karışıklıklar içinde kalmış. Bu süreç sonrasında da Hazreti Ali Müslümanların dördüncü halifesi olarak seçilmiştir. altı yüz elli altı yılından şehit edildiği altı yüz altmış bir yılına kadar halife olarak görev başında kalmıştır. Hazreti Ali halife seçildikten hemen sonra Hazreti Osman'ın katillerinin yakalanma işiyle uğraşmış. Ee, ancak Ancak bunda başarılı olunamamıştır. Ayrıca bu süreçte ortaya çıkan karmaşayı ve isyanları önlemek amacıyla da eyalet valilerini değiştirme yoluna gitmiş. Ancak ülkede e, birlik ve düzen sağlanamamıştır. Dolayısıyla Hazreti Ali dönemi e, esasen fetihlerin durduğu ve iç karışıklıkların yaşandığı bir dönem olarak ortaya çıkmıştır. E, böylesi bir sürecin yaşanması e, Hazreti Ali'nin halifeliğine karşı muhalefetin ortaya çıkmasına da yol açmıştır. Hazreti Ali devrinde başlıca yaşanan olaylar şu şekilde. Cemel vakası, Cemel vakasının bir diğer adı Arapçada Cemel, deve demektir. Deve olayı olarak da tanımlanır. Hazreti Ali'nin halifeliğine ilk muhalefet edenlerden birisi Hazreti Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe idi. Hazreti Ayşe sahabiden Talha ve Zübeyir'i de yanına alarak Hazreti Osman'ın intikamını almak amacıyla ortaya çıkmıştır. Bu süreçte Hazreti Ali'nin e, halifeliğine karşı gelmeye başlamışlardır. Muhaliflerin, yani Hazreti Ali karşıtlarının e, İran güneyinde bulunan Basra'ya hakim olmasıyla Hazreti Ali harekete geçmiş. İki taraf arasında savaş yaşanmıştır. Bir çatışma yaşanmıştır. E, bu savaş ve çatışma e, ile İslam tarihinde ilk kez kardeş kavgası ortaya çıkmıştır. İslam tarihinde Cemel Vakası diye anılan bu savaş Hazreti Ali'nin üstünlüğüyle, galibiyetiyle sonuçlanmıştır.
Hazreti bu olaydan sonra devletin merkezini Medine'den Kûfe'ye taşımıştır. Bu e, başkent değiştirme, başkenti taşıma işinde güvenlik kaygısı söz konusudur. Hazreti Osman'ın da şehit edilmiş olduğu Medine e, ve Hazreti Ali'ye muhalefetin güçlü olarak yapıldığı Medine artık e, Hazreti Ali'nin yönetimi açısından güvenilir olmaktan çıkmış. O yüzden başkentini taşımıştır. Ve Sıffin Savaşı, altı yüz elli yedi yılında yaşanan Sıffin Savaşı. Bu, bu karışıklıklar ve muhalefetin arttığı süreçte Emevi soyundan olan Şam valisi Muaviye de halifelik iddiasında bulunmaya başlamıştır. Bu yüzden Hazreti Ali ve Muaviye arasında mücadeleler başlamış. E, iki liderin, iki komutanın emrindeki ordular Suriye ile Bağdat sınırında bulunan Sıffin Ovası'nda karşı karşıya gelmiştir. Bu savaş yaşanıyorken Muaviye'nin ordusu savaşı bir hile ile Emevilerin, yani kendilerinin lehine çevirmeyi başarmıştır. Yine savaş esnasında taraflar arasında yaşanan bu sorunun ve çatışmanın bir hakem aracılığıyla, bir hakem vasıtasıyla çözülmesi fikri ortaya atılmış ve savaşa bir süre ara verilmiştir. Hakem olayı denilen bu olayda Muaviye ve Hazreti Ali kendilerini temsilen birer hakem seçmişler. Hakemler halifelik konusunu görüşecek ve kimin halife olması gerektiğine e, bağımsız olarak karar vereceklerdi. Tüm Müslümanların hakemlerin alacağı karara uyacakları da başlangıçta peşinen kabul edildi. Ancak taraflı ve adil olmayan yaklaşımlar nedeniyle de hakem olayı Müslümanlar arasındaki bu sorunun çözülmesine yetmemiş, hatta ayrılıklar iyice derinleşmiştir. Yani İslam tarihine hakem olayı diye geçen bu olay e, Müslümanlar arasındaki bu ayrışmayı çözmediği gibi daha da e, farklılaşmasına, ayrılık, ayrılıkların ve gruplaşmaların daha da artmasına neden olmuştur. Bu, geliş, bu gelişmeler sonucunda halifelik sorunun çözülmedi, çözülemediği gibi daha da karmaşık bir hal almış oldu. Bu olay Hazreti Ali taraftarları arasında ayrılıklar yaratmış. Halifeliği tanımayan, Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımayan bir zümre Hazreti Ali saflarından ayrılmıştır. Bunlara İslam tarihinde Hariciler adı verilmiştir. Hazreti Ali önce haricilerle mücadele etmek zorunda kalmıştır. Yani bu dönemde İslam Devleti Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve hariciler olmak üzere üç siyasi gruba ayrılmıştır. Muaviye Mısır ve Hicaz'ı ele geçirdikten sonra Hazreti Ali'nin başkentinin de bulunduğu, Kûfe'nin de bulunduğu Irak'a doğru harekete geçmiş. Hazreti Ali bu tarihlerde bir harici tarafından şehit edilmiştir.
Hazreti Ali'nin ölümüyle seçimle iş başına, halifelerin seçimle iş başına geldiği dört halife devri de sona ermiş ve halifelik Muaviye ve oğulları ve torunları üzerinden Emevi soyunun eline geçmiştir. Hazreti Ali halife olduktan sonra sürekli iç mücadelelerle uğraşmak zorunda kaldığından bu dönemde maalesef İslam fetihleri durmuştur. Şimdi bununla ilgili örnek bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi İslam tarihinde yalnız dört halife döneminin özelliklerinden biridir? Hangisi yalnız dört halife döneminde yaşanmıştır gibi bir soru bu. Bakalım, tersten okuyalım. İslam dininde ayrılıkların sürmesi. Bunlar yalnız dört halife döneminde değil, daha sonraki dönemlerde de İslam dininde Müslümanlar arasında ayrılıklar olmuştur. Bunu eledik. Yöneticilere halife denilmesi, dört halife devrinden sonraki İslam devletinin yöneticilerine de halife denmiştir. E bunu da eledik. Arap aileleri arasında geçimsizliğin sürmesi daha sonraki dönemlerde de yaşanmıştır. İslamiyet'in Arap Yarımadası'nın dışında yayılması yine bu daha sonraki Emeviler Abbasiler devrinde de yaşanmıştır. Devlet başkanının seçim sonucuyla belirlenmesi, seçimle belirlenmesi yalnızca dört halife döneminde yaşanan bir durumdur. O halde sorumuzun doğru cevabı da A seçeneğidir. E, çünkü Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra başa geçen Muaviye kendinden sonra oğlu Yezid'i halife tayin edecektir ve halifelik artık bir saltanat sistemine dönüşecektir. Dolayısıyla seçim yoluyla halifenin belirlenmesi yalnızca dört halife döneminde yaşanmıştır.